ODTÜ'de öğrencilere copla, plastik mermiyle, kalkanlarla saldırıyorsunuz. Öğrencileri bastırmaya, onların sesini kısmaya çalışıyorsunuz. Ne yaptı bu çocuklar size? Ne yaptı bu gençler size? Ya belki aranızdan birinizin de çocuğu gitti. Hiçbir üniversiteli öğrencinin gösteri ve yürüyüş yapma hakkı yok mu yani? Bu gençlerin suçu ne? Acaba hiçbiriniz yanlarına gidip de ne derdiniz var, ne istiyorsunuz diye sordunuz mu? Hayır, sormazsınız ama ne yaptınız? Ne var ne yok, copla saldıralım, mermiyle saldıralım, suçsuz günahsız genç arkadaşlarımıza yaralayalım. Anayasa madde otuz dört çok açık ve net arkadaşlar. Herkes silahsız ve saldırısız olmak şartıyla toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkına sahiptir ve polisin görevi de bu hakkı kullanan gençleri engellemek değil, onların güvenliğini sağlamaktır. ODTÜ'lü öğrencileri polis ablukasında artık bırakın, buradan size sesleniyorum. Adaletin yok edilişini naklen izliyoruz Türkiye'de günlerdir. Seçme seçilme hakkını gasp ettiniz. Anayasayı çiğniyorsunuz. Anayasal hakları yok sayıyorsunuz. Adil yargılanma hakkı desek o zaten yok. Medyayı tehdit ediyorsunuz. Adalet talep eden yirmili yaşlardaki gençleri tutukluyorsunuz. Sokakta O hal koşullarını uyguluyorsunuz. Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanını mezarını kazı diye tehdit ediyorsunuz. Sonra buraya gelip diyorsunuz ki yargımız demokrasimiz diye hamaset yapıyorsunuz. Değerli milletvekilleri, bunun tek bir adı vardır. O da sivil darbedir. Yaptığınız şey sivil darbedir. iki yüzden fazla kişiyi tutukladınız. O insanların ne suçu var? Adalet isteyen, barışçıl eylem yapan tertemiz gençleri ve işini yapan gazetecileri tutukladınız. Bükemediği bileği kelepçeleyen bir siyasi cuntayla karşı karşıyayız biz. Hükümet saraydan gelen emirlerle aklın ve vicdanın yok olduğu süreci yine bizlere yaşatıyor. Giderlerse gitsinler dedikleri gençlerimiz başta olmak üzere Türkiye'nin geleceğini hapse atmaktan çekinmiyorsunuz. Nefret söylemlerinin yirmi üç yıllık üstadı bugün hukuksuzluğa artık yeter diyenlere tahammül edemiyor, gerçekleri kabullenemiyor. Geleceği elinden alınmış gençlerin protestolarına dayanamıyorsunuz. Korkutursak belki susarlar zannediyorsunuz ama Biz de susmayacağız, gençler de susmayacak, yılmayacağız ama siz bu halkın iradesine saygı duymayı öğreneceksiniz AK Partililer. Şimdi gözaltılı gençlere, gözaltındaki gençlere dünden beri kötü muamele yapıldığı ile ilgili ciddi bilgiler var. Kötü muamele yapanlara, talimatla iş yapanlara seslenmek istiyorum. Biz bunları not alıyoruz. Bütün bu kayıtlar sizin aleyhinizde delil olacak ama sahibiniz de o gün geldiğinde olmayacak.